Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte sahte bir antivirüs uygulaması deneyeceğiz. Virüsümüz burada. Unt antivirüs diye bir şey görüyorsunuz. Açıyorum arkadaşlar. 3, 2, 1 açtım. Hayır. Open bas. Bu ne abi? Tarıyor mu şu an? Hayır. VPN'e basalım. Açıldı. Tamam. Yine açalım. Uygulamadan attı. Burada bir şeyler yazıyor da anlamıyorum arkadaşlar. Bunları bana çevirebilecek biri var mı? Bunların hiçbirini anlamıyorum çünkü. Yani arkadaşlar burada böyle bir şey virüstü yani. Bir şey değiştirmedi. Rusçaydı zaten. Siliyoruz. Tamam. Gitti. Yani evet arkadaşlar, bu virüs de böyleydi. Dikkatli olun. Görüşmek üzere. Bay bay.